1945'te Berlin düşerken bir SS subayının günlüğü kayboldu. Belge, Antarktika'daki gizli Yeni Svabya üssünü işaret ediyordu. Akıl almaz deneylerden bahsediyordu.
Savaş sonrası sorgularda bilim insanları tuhaf enerji araştırmalarını ima etti. Deneyler insan zihni ve bilinmeyen kaynaklar üzerindeydi. Antarktika'da anormal manyetik dalgalar raporlanmıştı.
1947'de Amiral Byrd'ün High Jump operasyonu Antarktika'ya gitti. Resmi amaç haritalamaydı. Fakat gizli üssü bulmak hedefti. Tuhaf hava olayları ve ekipman arızaları yaşandı. Operasyon kısa sürdü. Amiral Byrd, kutuplarda başka bir yerde olmayan düşmanlardan bahsetti. Bu gizemli deneyleri güçlendirdi. Kayıp ekipman ve personel sırrı çözülemedi.
Peki, Nazi'nin Antarktika sırrı neydi? Kayıp günlükler ne fısıldıyordu? O üste ne yaşandı? Bilinmeyen enerji mi yoksa karanlık deneyler mi? Cevap hala buzların altında gizemini koruyor.
Bu bölümde bilinmeyenin kapısını araladık. Ama unutma, her cevap yeni bir sorunun anahtarıdır. Kayıp Name burada bitiyor ama sırlar bitmedi. Bir sonraki gizemde buluşuncaya kadar karanlıkta kalma.